Merhabalar, EMS Endüstriyel Kıyma Makinesi aynası tanıtım videosuna hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu ürün 12'lik, 22'lik, 32'lik, 42'lik makinelerde kullanılan et makinesi süzgeci modeller olarak geçmektedir. İstemiş olduğunuz milime göre satın alabilirsiniz. Örneğin bir ürünümüzü inceleyelim hemen. Görmüş olduğunuz aynanın çapı 8 santim olup 22 numara kıyma makinelerine takılan 4 milim olan kıyma makinesi aynasıdır. Bunun gibi birçok ayna modelimiz vardır. İnternet sitemizden inceleyebilir, satın alabilirsiniz. EMS Endüstriyel iyi günler diler. Yok. Havası olmadı işte. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.